E, şu şekilde gerçekten hukuk camiası, camiası açısından üzücü bir durum oldu. E, yine ilçemizde çok üzerinden geçmedi bir hafta önce kadar e, bir trafik kazası gerçekleşmişti. E, çarpan tarafın ailesi bize ulaştı. E, bu sebeple avukatlıklarını üstlenmemizi istedi ve biz e, avukat olduğumuz için e, avukatlıklarını üstlendik. E, avukatlıklarını üstlendikten sonra birkaç kez e, diğer tarafın ailesi tarafından e, tehdit edildik. Dosyayı bırakmamız istendi. E, dosyadan çekilmemiz istendi. Ancak hukuken böyle bir şey hem etik olmadığı için hem de mümkün olmadığı için e, biz buna kesinlikle karşı çıktık. E, avukatlıklarını üstlendik ve vazgeçmeyeceğimizi, dosyadan geri çekilmeyeceğimizi belirttik. E, sonrasında yine meslektaşlarım tarafından e, olayın olduğu gün arandım. E, sonradan öğreniyorum ki hani akrabalarıymış e, meslektaşlarımızda. E, ofise davet ettiler beni gayet kibar bir şekilde. Yani aklımdan hiçbir e, şüphe geçmedi. Böyle bir olay yaşanacağını kesinlikle düşünmedim. E, davet ettikten sonra ben ofislerine gittim. E, ofislerine gittiğimde e, iki meslektaşım vardı. E, yani direkt bana saldırmaya başladılar. Ben şok oldum. E, olayın şokuyla kendimi ofisten dışarıya attım. Ancak aşağıda e, dört beş kişi, tam olarak sayı beş kişiydi. E, beş kişi üzerime doğru geldiler. Hani normal bir şekilde yaklaştılar. Ben sesleri duydular, yardıma geldiler diye düşündüm ancak e, bir anda o beş kişi de saldırmaya başladı. E, çok ağır darbeler aldım vücuduma. E, birçok yerim e, kanadı, yara bere oldu. E, zar zor kendimi attım taksi durağına. Yine taksi durağına koşarken arkamdan koştukları da çok net bir şekilde gözüküyor. Yani bir avukata davası nedeniyle, almış olduğu bir dava nedeniyle bu şekilde bir kumpas kurulması, planlanması bunun ve bunun başında bir meslektaşın olması, bir avukatın olması gerçekten çok üzücü bir durum. Kesinlikle beklemezdim. Yani bunu her zaman söylüyoruz. Herkesin savunulmaya ihtiyacı vardır, savunulma hakkı vardır. Bunun olması gerekiyordur. Yani bunu hukuk camiası olarak herkes dikkatli ve net bir şekilde belirtmesi gerekiyor ve arkamızda durması gerektiğini düşünüyorum. Ancak hani bir takım illaki sorunlar olabilir. Evet, aile acılı bir aile ama burada taraf kesinlikle ben değilim, bir avukat değil. Bunun bu şekilde avukata yansıtılması, avukatın darp edilmesi gerçekten çok üzücü bir olay. Ben de gerçekten çok üzgünüm bu konuda.
Peki e, ofise davet edilmeden önce, yani o gün içerisinde herhangi bir tartışma, bir şey, yani nasıl davet ettiler sizi ofise?
Yok, yani avukat meslektaşımla hiçbir tartışma yaşamadık. Zaten tanıştığımız, tanıdığımız biriydi. Ee, sadece karşı tarafın ailesi e, birkaç kez arayıp tehditte bulunmuştu ancak hani dikkate almadık. Sonuçta avukatız, mesleğimizi icra ediyoruz. Ee, daha önce de çok birçok davalarda, farklı davalarda birçok kez tehdit edildik ancak e, bu durumda biz hiçbir zaman vazgeçmedik. Hiçbir zaman geri çekilmedik. Yine çekilmeyeceğiz ne olursa olsun.
E, avukatla ilgili herhangi bir şekilde bir tehdit ya da kötü bir durum kesinlikle olmadı. Aksine çok kibar bir şekilde ofise davet etti beni. Hani ki arkadaşım dedim, güvenerek zaten tek başıma kendim gittim. Böyle bir şeyin olmasını hiç beklemiyordum. Aklımın ucundan bile geçmezdi ve gerçekten çok üzücü bir durum.
Bu yaptığınız çok hoş değil yani. Bizi
Evet, çekemez. Yok, aracı.
Yardım edelim mi arkadaşım?
Evet,
Arkadaşlar çekme.
Evet evet, seviyeyi alalım. Dur ben getireyim.
Bu taraftan doğru geçelim. Bu taraftan.
Evet.
Tamam, sedyeye gerek yok.
Hastaneye gideceksin ya.
Polis çağırdılar, polis bile gelmedi.